Evet, öldürdük. Lan lan. Oğlum yerin içine girdim. Lan aa, çıktım. Kyoto Ghoul Ro-Ghoul'dan daha iyi arkadaşlar. Ro-Ghoul Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Aytuğ ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni çıkan Kyoto Ghoul'u inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bunun e, tanıtımını yapmıştım kanalımda. Videosu vardı. Böyle Kagune Quinque'leri falan göstermiştim. Oyun hakkında konuşmuştum. E, ve artık oyun pre-alpha olarak çıktı. Bakın pre-alpha diyorum. Çünkü oyunda çok fazla eksiklikler var. Ve zaten oyunun yapımcısı da hani oyunu şu anda çıkarmasının sebebinin yani insanların Kagune veya Quinque'lerin işte P V P mekaniği falan olsa onları e, merak ettikleri için oyunu açmış. Ve hani bilmiyorum. Yani benim pek hoşuma gitmedi çoğu şey ama umarım düzeltilir abicim ya. Yani pre-alpha sonuçta, evet. Her neyse. Şimdi e, hemen başlayalım abi. Oyunun ana, mes-, e, ana menüsünde girdiğiniz zaman oradan New Game'e basacaksınız ve yeni bir slot, e, slotu seçip oradan ya Ghoul ya da C C G olarak oyuna başlayacaksınız arkadaşlar. E, onun dışında hani ondan sonra zaten oyuna giriyorsunuz. E, işte sizlere eğer Ghoul olduysanız iki tane, e, Kagune verebiliyor. Bir tanesi şu kanatlı bir Kagune var ve oyundaki bir bug'u da görüyorsunuz. Yani oyun bayağı hatalı şu an. Mesela çocuk yerin içine falan girdi yani ilginç ilginç şeyler oluyor. Her neyse. Ee, işte birinci Kagune o arkadaşlar. İkinci Kagune'yi şu an etrafta görmeye çalışıyorum. Aa bu ha yok bu şey abi, tamam bunu geç, bunu geç. Oha lan, böyle bir şey mi varmış? Her neyse tamam, ben de yeni bir şey öğrendim. Ee, ikinci Kagune'yi bulamadım ama şeyi biliyorsunuz, Tsukiyama'yı biliyorsunuzdur. Tsukiyama'nın Kagune'si Ro-Ghoul'dan. İşte o geliyor. Ee, ve arkadaşlar bu bunların tabii ki de skill'leri var. Ben şimdi sizlere benim ee, Quinque'yi göstereceğim. Hemen ismine de bakalım abi. Kurodo V bir. Buradan da points verebiliyorsunuz. Bence buranın points, e, bu tablosu falan çok kötü tasarlanmış. Yani dediğim gibi umarım birçok şey düzeltilir. Oyunun zaten tasarımları bile, oyunun o profil fotoğrafı mı diyeyim, oyunun fotoğrafı mı diyeyim, zaten onda bile büyük bir acemilik var. Bana versen daha iyisini yapabilirim. Yani belki, bilmiyorum. Her neyse, evet. Ee, arkadaşlar şimdi ben skill'lerden başlayayım. Ee, şöyle iğrenç bir renk çıktı bana, görüyorsunuz. Ee, şimdi Q var mıydı? Yok. Evet. Şimdi E skill'imiz abi. E skill'imiz hemen göstereyim sizlere. E skill'im, ilk skill'im böyle, e, şeyde olduğu gibi, Ro-Ghoul'da da olduğu gibi arkadaşlar böyle bir ileri şey yapıyor böyle. Ta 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 vuruyor. Aynısı Ro-Ghoul'da da var. C Katana'da. Ve R skill arkadaşlar. R skill de böyle ilginç bir şey yapıyor. Hani mermiler falan gelir ya böyle dodge'lar falan. Hani öyle ilginç bir şey. Büyük ihtimalle bunu yaparken hasar da yemiyor. Ben bunu sevdim. Ama yani bilmiyorum. Evet, bilmiyorum. Ve T skill var. T'si de böyle arkadaşlar havayı zıplayıp yere vuruyor. Manyak ya. Tam manyak. Evet. Görüyorsunuz.
Böyle yani. Çok da bir özelliği yok. Ve F skill arkadaşlar yere vuruyor böyle, yerden bir şeyler falan çıkıyor böyle ilginç. Hani hiçbir vasfı yok. İğrenç bir Quinque. Tam bir beginner Quinque'si. Her neyse, evet. Ee, şöyle göstereyim abi. Kasa. Açılış. Açılışı çok sevdim. Kapanışta bir yavaşlık var. O yavaşlık benim sinirimi bozdu. Bir de şöyle bir şey var. Ee, kaparken abi. Kaparken şöyle dash atarak kapama falan vardı. Orada hiç beklemiyordum. Her neyse. Burası C C G binası abi. Bu-, burayı da göstereyim. Hiçbir şey yok zaten şu anda C C G binasında falan. Ve dash atalım abi, gidelim. <clears throat> Bu arada yeni mikrofon ve kulaklık aldım. E, ses nasıl onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve şurada sarı bir şey kalmış. Lamba da olabilir. Evet, bu arada bu lamba, çünkü kendim oyun yaptığım için biliyorum. Böyle beleş bir lamba var onunla. <clears throat> Her neyse. Ee, şunu bir öldürelim abi. Human. Human yedi falan yani. Bunlar abi düzeltilir bu arada. Hani çoğu şey zaten değişecek. Ve bu arada sanırım E ile adamı tutuyor böyle. Hem tutuyor hem saplıyor böyle. İlginç bir skill. Her neyse. Evet, öldürdük. Lan. Lan. Oğlum yerin içine girdim. Lan aa, çıktım. Kyoto Ghoul Ro-Ghoul'dan daha iyi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani, e, gösterebileceklerim bu kadar. E, oyun hani böyle biraz mekanları da gezebiliriz aslında. Hemen şöyle bir bakalım. Yani Ghoul olarak da çekebilirdim ama yani oyundan bahsedecek çok da bir şey yok. Hemen Anti-Eco ile bir göstereyim. Evet, burada bir dostumuz var. Yani bunlar da konuşacağız abi. Görev mörev alacağız. <clears throat> Ama şu an olmuyor yani, yani yapamıyoruz onları. Çünkü oyun pre-alpha'da. Evet, mantıklı bir açıklamadan sonra artık videonun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Ee, öyleyse hani daha fazla Kyoto Ghoul videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Öyleyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.